Merhaba çocuklar, bu dersimizde Türkçe dersi adlar konusunu işleyeceğiz. Video başlamadan önce herkesin Türkçe defterini almasını ve önemli yerlere not almasını istiyorum. Başlayalım. Konumuz adlar. Varlıkları tanıtmaya yarayan sözcüklere ad isim denir. Mesela bu bir tahta, akıllı tahta. Bunun adı ne? Akıllı tahta. Benim adım Gaye, benim adım ne? Gaye. Bu da benim adım demek. Yani aslında hepimizin bir ismi, adı, bütün eşyaların var. Adlar varlıklara verilişlerine göre, verildikleri varlıkların oluşlarına ve sayılarına göre bölümlere ayrılmaktadır. Ne demek istediğimi şimdi anlatacağım. Varlıklara verilişlerine göre adlar ikiye ayrılır. Özel ad ve tür cins adı. Öncelikle özel adla başlıyoruz. Evrende tek olan varlıkların adına özel ad denir. Yani benim adım Gaye. Evet, belki ismi Gaye olan bir kişi yok ama ben evrende tekim. Benden bir tane var. O zaman benim Gaye, ismim Gaye özel ad oluyor. Mesela örnek vermeye devam edeyim. Kendi öğrencilerimden örnek vereyim. Mesela benim öğrencilerimden Selim. Selim'in ismi burada bir özel ad oluyor. Evet, Selim tek ve bir tane olduğu için dünyada özel isim oluyor. Sonra Rüzgar. Rüzgar özel ad oluyor. R harfini bu nedenle büyük yazmamız gerekiyor. Sonrasında kime örnek verelim? Mesela Ela. Ela burada dünyada tek ve bir tane olduğu için burada Ela özel isim oluyor. Devam edelim. Başlıca özel adlar ve örnekleri. İnsanların adları ve soyadları. Mesela Ayşe, İbrahim, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Bunların hepsi özel isimlerden. Ülkelerin ve ulusların adları Türkiye, Türk, Azerbaycan. Bunların hepsi özel isim. Gazete, dergi, kitap adları. Cumhuriyet, Bilim Çocuk, Kırmızı Başlıklı Kız. Bunların hepsi özel isim. Dil, din adları. Türkçe, Arapça, Müslümanlık, Hristiyanlık gibi dil ve din adları da özel isimler arasında yer alıyor. Hayvanlara konulan isimler. Pamuk. Pamuk bir sadece pamuktan, yani yaramızı temizlemek için kullandığımız pamuk, evet bir özel isim değil ama bir hayvana, yani evrende tek olan bir canlıya verildiğinde özel isim oluyor. Pamuk, çomar, kurum ve kuruluş adları. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı özel isim oluyor. Belli bir kuruma özel olduğu için. Gök cisimlerinin adları, Güneş, Mars, bunlar evrende birer tane olduğu için, tek oldukları için bunlar özel isim oluyor. İl, ilçe, mahalle, köy adları. Erzincan bir şehir ve özel isim oluyor. Çünkü sadece bir tane var. Tuzla, Gölcü bir köy. Evet, Gölcü'de sadece bir tane olduğu için bu da bir özel isim. Semt, cadde, sokak adları. Ortaköy, Eğitim Sokak, bunlar da özel isim oluyor. Dağ, göl, deniz, ırmak gibi yeryüzü şekillerinin adı. Mesela Uludağ, Van Gölü, Ege Denizi, bunlar da birer tane olduğu için evrende tek oldukları için özel isimler arasında yer alıyor.
Tarihi olayların ve devirlerin adları, Lozan Antlaşması, Yeni Çağ. Bunlar da bir kere yaşandığı için, bir kere var olduğu için bunlar da özel isimler oluyor ve bu şekilde yazılıyorlar. Belirli gün ve haftaların adları, mesela Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Ramazan Bayramı. Bunlar sadece belli bir günü var, belli bir güne özel oldukları için bunlar da özel isimler arasında yer alıyor. Özel adların yazılışı ile ilgili uymamız gereken bazı kurallar var. Birincisi, özel adların ilk harfi her zaman büyük yazılır. Taner ile Kadıköy'de buluşacağız. Mesela burada Taner bir özel isim ve her zaman büyük harfle başlaması gerekiyor. Kadıköy burada bir ilçe ismi, bir tane var. O nedenle her zaman K harfinin büyük harfle başlaması gerekiyor. Ömer Seyfettin'in Yalnız Efe adlı kitabını okumaya başladım. Ömer Seyfettin. Burada Ömer Seyfettin özel isimdir. Bu nedenle Ö ve S'nin her zaman büyük harfle başlaması gerekiyor. Yalnız Efe kitabın adı. Yani özel isim bir tane var. Y ve E her zaman büyük harfle başlamalıdır. Ablam Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nde okuyor. Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi burada özel isimdir. Bir tane vardır sadece bundan. Özel isimdir o nedenle. Bu nedenle baş harfleri her zaman büyük harfle yazılmalı. Bu arada ben bunları bu şekilde geçerken mutlaka notlarınızı almayı unutmayın. Defterinize notlarınızı alın. Özel adların almış olduğu çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Mesela Ayşeler, Türkler gibi aile topluluk anlamı veren çoğul ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Benzerleri anlamı veren çoğul ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bunun ne demek olduğunu şimdi örneklerde göreceğiz. Eren'in babası Antalya'ya gitti. Mesela Eren'in in, buradan gelen in eki, Antalya'ya gelen ya eki, A eki, bunların kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Çünkü özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ama esinler bize geldi. Burada çoğul anlamı kattığı için buradaki larlar eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama Hülya kızgınlıkla ben ne esinler ne Zehralar gördüm. Yani benzeri anlamda, yani Esin'e benzeyen kişiler, Zehra'ya benzeyen kişilerden bahsettiği için buradaki lerler ekini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Özel adlarda ünsüzlerin yumuşaması uygulanmaz. Özel ad olduğu gibi yazılır, okunuşu veya söylenişi yumuşama olmuş gibi yapılır. Şu şekilde, evin balkonundan Halice bakıyordu. Halice diyorum, sanki yumuşatmış gibi söylüyorum ama yazarken yumuşatma yapmıyorum. Haliç E şeklinde yazıyorum. Halice diye okuyorum. Ahmet'i gördün mü? Ahmet'i diyorum, D harfiyle söylüyorum ama yumuşatma yapmadan yazıyorum. Dayımın ataması Sinop'a yapıldı. Sinop'a B harfiyle söylüyorum ama Sinop P harfiyle yumuşatma yapmadan yazıyorum. Yani yumuşatma yapmadan yazıyoruz ama yumuşama yapmış gibi okuyoruz.
Şimdi geçeceğimiz özel adlardan sonra ikinci seçeneğimiz tür çeşit adları. Aynı türden varlıklara, olaylara, kavramlara ortak ad olan sözcüklere tür ad denir. Mesela papatya, gül, karanfil, bunların hepsinin ortak adı nedir? Çiçek. Bunların hepsine verdiğimiz ortak isim tür adıdır. Mesela armut, karpuz, elma ve bunların ortak adı olan meyve tür adıdır. Çünkü sadece bir tane armut yok. Binlerce armut var evrende ya da karpuz. Bunların hepsinin ortak adı da meyvedir. Papatya bir tür adıdır. Çünkü bir tane yok, binlerce, belki de milyonlarca papatya var ve bu onu özel ad olmaktan çıkarır. Kuzu. Kuzu bunun tür adıdır ama bu kuzuya boncuk deseydim, evet boncuk bu kuzuya taktığım bir isim olduğu için özel isim olurdu. Ama kuzunun ben türünden bahsettiğim için, hayvanın bir türünden bahsettiğim için bu tür adıdır, cins adıdır. Kar bu da bir hava olayıdır ve özel isim değildir, tür adıdır. Merhaba çocuklar. Tür isim ve özel isimleri işledikten sonra varlıkların oluşlarına göre adlar konusuna geçeceğiz bu dersimizde. Türkçe defterlerimiz yine önümüzde açık ve not almaya devam ediyoruz. Başlayalım. Varlıkların oluşlarına göre adlar ikiye ayrılır. Somut adlar ve soyut adlar. Somut adlar, duyu organlarımızla algılayabildiğimiz varlıkların adlarına somut ad denir. Yani gözümle görebildiğim, elimle dokunabildiğim, derimle hissedebildiğim bu varlıklara somut ad diyoruz. Peki nelerdir bunlar? Mesela kitap. Kitabı elimle dokunabilirim, gözümle görebilirim, evet onu algılayabilirim, gerçekten vardır ve bu somut bir addır. Limon, limonu elimle seçebilirim, dokunabilirim, kokusunu hissedebilirim. O zaman limon tadını alabilirim. Limon nedir? Bir somut addır. Civciv, civcive dokunabilirim, hissedebilirim, görebilirim. Kamyon da aynı şekilde dokunabilirim, görebilirim, hissedebilirim. Yani bu da demektir ki bunlar somut addır. Yani bunları somutlaştırabiliyoruz, hissedebiliyoruz anlamında. Soyut adlar madde halinde bulunmayan ancak aklımız, duygularımız veya düş gücümüz ile tasarladığımız varlık ve kavramların adlarına soyut ad denir. Yani somut adlar gibi, soyut adlar da somut adlar gibi dokunamıyorum belki, koklayamıyorum, hissedemiyorum. Ama bunları kendi aklımla ve düş gücümle idrak edebiliyorum. Evet, böyle bir şey var ama onun bir madde halinde bulunamayacağını da biliyorum. Mesela akıl, sevgi, cesaret, mutluluk, özgürlük, korku, hayal. Evet, bunların var olduğunu biliyorum ama mutluluğu göremem, dokunamam, hissedemem, koklayamam. Ama bunları aklımla ve düş gücümle idrak edebiliyorum. Bunların var olduğunu farkına varabiliyorum.
Varlıkların sayılarına göre adlar. Varlıkların sayılarına göre adlar ikiye ayrılır. Tekil adlar, çoğul adlar. Bunlara da örnek verelim. Tekil ad, sayıca tek bir varlığı tanıtmaya yarayan adlara tekil ad denir. Mesela koltuk. Sadece bir tane koltuk var. Bu tektir. Bir tanedir. Tekildir. Kelebek. Sadece bir tane kelebek var burada. Bu tektir. Tekildir. Balık. Sadece bir balık var. Tek, tekil anlamındadır. Çoğul adlar ise birden çok varlığı tanıtmaya yarayan adlara çoğul ad denir. Adların sonuna lerler eki getirildiğinde çoğul olurlar. Mesela daha deminki örneklerimizden yola çıkalım. Koltuklar. Artık bir tane koltuk yok. Birden fazla koltuk var. Bunun tek olmadığını, çoğul olduğunu, burada bir çokluk olduğunu ifade ediyor. Balık, balıklar. Yani burada artık bir tane balık yok. Birden fazla balık var. Tek değil. Burada bir çokluk var. Kelebekler. Artık burada bir tane kelebek yok. Birden fazla kelebek var. Burada bir çokluk var. Bana bunu ifade ediyor. Peki topluluk adlarına geçiyoruz şimdi. Bu konularla ilgili şu an biraz hızlı geçiyoruz ama soru çözümü yapacağız. Soru çözümü ve etkinlik üzerinden gideceğiz. Şu an anlattığım kısımları siz not almayı unutmuyorsunuz. Topluluk adları, aynı türden varlıkların oluşturduğu toplulukları tanıtan sözcüklere topluluk adı denir. Topluluk adları biçim olarak tekil, anlam olarak çoğuldur. Topluluk adlarının çoğul eklerine larlar getirilebilir. Şu şekilde. Mesela aile. Aile biçim olarak tekil, yani lerler eki almamış. Ama ben aile dediğimde tek bir kişiyi düşünmüyorum. En az anne, baba ve bir çocuktan oluşmuş topluluğu düşünüyorum. Yani tekil gibi gözüküyor ama aslında bana bir çokluk ifade ediyor. Ya da ulus. Ulus dediğimde sadece bir kişiyi düşünmüyorum. Binlerce, yüz binlerce insan düşünüyorum. Yani çoğul eki almamış ama bir çokluk ifade ediyor. Sınıf. Sınıf dediğimde tek bir insandan bahsetmiyorum. Bir arada bulunan birçok kişiden bahsediyorum. Mesela kendi sınıfımız 4A'dan yola çıkarsak biz tek bir kişi değiliz. 14 kişiyiz. 14 kişilik bir topluluktan bahsediyorum ben. Sürü. Sürü mesela bir koyun sürüsünden bahsederken tek bir tane koyundan bahsetmiyorum. 20, 30, 40 tane koyundan bahsediyorum belki de. Ya da düzine, deste. Düzine ve destelerler eki almaz ama düzine bir şeyden 12 tane olduğunu ifade eder. Deste bir şeyden 10 tane olduğunu ifade eder. Teklik ifade etmez. Bir topluluk, bir çokluk ifade eder. Ya da ordu, grup. Bunlar da aynı şekilde bir çokluk ifade eder. Ama bu topluluk isimleri yine tek başlarına Lerler eki alabilir. Yani aileler diyebilirim ben, uluslar diyebilirim. Aileler dediğimde belki Ayşe ile Fatma'nın ailesinden bahsediyorum. İki tane aile var demek istiyorum. Uluslar dediğimde belki Türk milleti, Türk ulusundan bahsediyorum. Aynı zamanda ne bileyim İtalyan ulusundan bahsediyorum. Yani aynı anda bunlara lerler eki getirerek kullanabilirim. Bunları not almayı unutmuyorsunuz. Şimdi soru çözümü kısmına geçiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz.